Evet.
Bırakma hadi yayıncı loot'u alsın. Seni yayıncı katili.
Yok mu adam? Gelmedi. O 3 kişi geldi Dilsar abi. 4 kişi var.
Hemen önümüzde sağ aşağıdalar adamlar. Hemen basıp şunu alırım.
Form up on me. Form up on me.
Bir şey olmaz. Lootum var. Adam burada. Bu bir.
Form up on me.
Ne oldu lan? Solda diğeri. Bu ne?
Orada.
Allah kahretmesin seni. Loot. Loot'a eğildi ya. Diğeri de orada.
Bir daha geldi oraya.
Diğeri de orada. La ikiler.
Awesome.
Aldım onu, aldım. Aa, soldaki hala yaşıyor.
Aldım.
Aldın mı?
Ha, onu da aldım. Ne oluyor lan? Tamam.
Ali what? Bana what ne? Aa. Bu ne oğlum? Ulan bu tavşancık nedir? Lazer mi bu? Bakın bunu öldürünce ne oluyor?
Aha Dilsar abi.
Ha.
Dilsar abi şey atıyordum. Prefire atıyordum. Geldi önüme vurdu.
Terbiyesiz.
Watch out.
Buna oynayacağım lan.
Watch out.
Ha, adam var.
Tabii.
Tamam dur. Ha. Böyle ben fazladan dürbün toplayayım. Bu ne? Bu kilitleniyor, hareket etmiyor. Değişmiyor. Ne oldu?
Benim olup olup duruyor ya.
İkisini oku. Aa, bu donduruyor. Ben bununla ölürüm.
Tamam. Yavaş.
Var orada adam.
Adam var Dilsar abi.
Evet, duydum. Ali bu şeyle tepesine çıkabilirsin. O fırlatma var ya. Onu tepeye tut. Ali arka vuruyor. Ben alta girdim ama altta da adam var. Üst kattalar.
Buradan çıkalım. Ya.
Nasılım ama?
Ne haber gençler?
Bir kişi daha var aşağıda.
Ben o uzaktan sıkanın peşindeyim de göremedim. Bir kişi daha mı var aşağıda?
Ben de duyuyorum ama bir şey.
Bomba karşıya mı geçmiş?
Ali attı ama.
Ha, ha.
Duydum ben de.
Ha burada şey var, almıyorsunuz. Havan.
Burada mı Ali?
Buradaysa geleyim.
Ha şey geldi. Yok var burada.
Buradakiler geldi. Yapma.
Oy helal olsun valla. Kaldırdım ben kendimi. AVM'si var DILSAR abi.
La arkamızda sis atmışlar.
Geldi.
Arkamızda sis at.
Aa üstte DILSAR abi açıktan geliyor. Helal lan Ali.
Bu AVM'ye bir daha dokunma kardeş.
Oğlum adamsın lan sen Ali. Önüme kalkan bile koydu.
Şuradalar.
There's an ambush.
Ağaca geldi, bir tane badisi var, arkamız var.
Play it safe.
Biri baygın. Çektim baygını.
Nereydi abi o ne koru?
Awesome.
Aldım birini aldım. Diğeri süpürgeyle bizim etrafımızda dolanıyordu. Tepe gelmiş. Tepe sisleyerek bize bayağı yaklaşmış. Bu taraf var ya.
Watch out.
Ben çatıdayım, haberiniz olsun.
Aa Ali dibimiz var.
Nerede dibiniz? Info verin, ben çatıdayım.
Watch out.
Köşede mi? Gördüm.
Evet öldü o. Nasıl?
Dibinize girdi.
Atladı.
Lan ben ne yaptım? Aha yanıma indiler. Beyler yanıma indiler. Hayır.
Aa, atladı Ali.
Yanınıza da indiler.
Awesome.
Tepenizdekini aldım.
Ali sola geçelim. Aldın mı abi onu?
Tepenizdekini aldım, onu aldım.
Tamam.
Benim tepemde adam var.
Ali tepeye çık çatıya. Ben çıkacağım o beni vuracak.
Bekle bekle, ben bunu alayım. Ben bu çatıyı alacağım. Yok gerek yok, gerek yok. Gerek yok, bekle. 5 4 3.
Watch out.
Hadi bak Ali gösteriyor. Lan be.
Tamam o gitti.
Helal Ali.
Awesome.
Bot seni.
Get in the car.
Bu tepedekine oynamamız.
Sana abi gel.
To safe zone.
Aa gidin gidin al gel gel beni. Tepede AVM ile bir şey, o bir tane sahte silahla bizi bekleyen vardı. Önümüzde vardı Ali. Bırakmadım bu sunu basayım. Aha sen mantara doğru oyna, ben onu alayım. Allah seni ne yapmasın, alayım. Vuruş çıkaracaktık.
Oraya oynadım. Helal lan Ali.
Öldü mü ikisi?
Ali burada. Burada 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 burada. DILSAR abi. Uy.
Geldi.
Ali.
Önümde. Duvarda.
Burada burada.
Fırkoba uçuyorum adama, görüyor musun?
Vallahi DILSAR abi canıma bak.
Onun kafasını koparacaktım ha.
Açıktayız. Bu son dörtlü sende abi. Sen bayılınca biz seni tutuyoruz.
La beni kim bayabilir ya? Alana gitmemiz lazım. 3 kurşunum var. O AVM'de AVM'yi de almadım. Neyse 3 kurşuna 3 baygın.
Tabii ki de.
Solda. Tamam.
DILSAR abi sende.
O soldaki şeyi duydunuz mu?
Önce alana gidelim.
Hemen şu taşı alıyorum. Evet evet oradadır.
Watch out!
Orada mı?
Orada da mı var lan? Aa DILSAR abi basıyor bak. Helalsin.
Sağda. Bir de AVM deniyor. Biri solda.
Ben nerede? Ben aldım kendimi.
Tamam sisledim seni. Biri solda biri sağda Ali.
DILSAR abi bak tam 250 yönü. Kamyon var ya. Kamyonun oradaki taşta.
Taşta mı?
Aynen. Biri de şurada bir yerde bak.
Evet evet biri AVM'li orada da. Yerini görmedim.
DILSAR abi bak ben sana info atayım gel buradan. Bak.
Şu
Watch out!
Şurada.
taş mı diyor? Ha orada mı?
Bak. Ha orada.
Bakar mısın dayı oğlum?
Hayır.
Sağdaki nerede lan? Ha gördüm, koşuyor.
Nerede abi?
Tamam koşamıyor.
Helalsin abi.
Şurada.
Marked a location.
Ona kurşun harcamayacağım. Atma be, yukarıda beni bitirecek.
Bak. Gel DILSAR abi.
Vuramadı. Tepede.
Gel gel DILSAR abi.
Ha ben kendimi tutuyorum. Şu an Ali'ye doğru oynuyor.
Aa DILSAR abi şurada. Bakmadım.
Watch out!
Şurada.
Gördüm. Baksana 3 baygın 3 kurşuna 3 baygın demiştim.
DILSAR abi bomba atsana. Bomba at.
Ya ben önce ateş ettim. Ne kadar kötü ateş ettim yemin ederim var ya.
Ben aldım.
Ali sadece 10 saniye oyalasana. 10 saniye.
Tamam,
Geri çek. Ali bize doğru koş. Çok iyi, tamam sonuncuyu salabilirsin.
dur kendini kaldırsın. DILSAR abi vur vur vur. Ali'ninkini aldım.
Awesome.
Ha yeni almadın mı?
Yo Ali ben bunu kaldır.
Ali'yi çekecek. Ali bize doğru gel. Niye ona doğru gidiyorum ki? Kit basıyorum ya.
Daha buradaymış.
Okay.
Kalkan yaptı.
Hayır.
Ama bir dakika bu göz istiyor.
Mesela abi AVM bakıyor, dikkat et.
Abi bu 3 HS istiyor. Bir daha bak bana.
Ben abi kalkanla uçuracağım onu.
23 kill güzel. Gayet güzel.